Arkadaşlar bu da e, teyit bütçemiz olsun. Dün e, gruba yazmıştım şikayetlerimi. Ankara'da Cihan Kumaş abi aracımıza hava akış kart değişimi yaptı. Şu an aracımızın devrini göstereceğim size. Benim sıkıntım düşük devirde silkeleme, e, tekleme, şehir içi ve uzun yol aşırı derecede fazla yakıt. Artı olarak da rölantim e, kendi kendine beş yüz devire iniyordu. iki bin devire kadar yükseliyordu. Ondan dolayı da şehir içi dur kalklarda vesaire sıkıntı yaşıyordum. Şu an aracımız herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Tekrardan ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şu bu şekilde yaptığı işin arkasında duran. Allah razı olsun. Diyeceklerim bu kadar. Ben en başta kendilerinin yanına giderken de bir şüpheyle gittim, acaba olur mu diye. Ondan dolayı bu sıkıntıyı yaşayan arkadaşların yani güvenerek gidebilmeleri için bu videoyu çekiyorum. Diyeceklerim bu kadar.